Herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım güzel bir hafta sonu bizi bekliyordur. Yani tabii ki önceliğimiz sağlık, sıhhat. Bu yerinde olsun, gerisi teferruat. Yani çok güzel, çok sağlıklı, çok neşeli bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar hepinize, ailenize, sevdiklerinizle beraber. Şimdi hafta içi Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi inşallah istediğimiz gibi sonuçlanmıştır. Yani evet, salı günü mesela ben bu programı salı gecesi, daha doğrusu şöyle diyeyim, yani sabaha karşı çekiyorum. <laughs> Yani ses tonuma falan aldanmayın. Çarşamba gününün maçlarını bilmiyorum. Perşembe gününün maçlarını bilmiyorum. Ama salı günü verdiğimiz maçlar çok da güzel bir şekilde hem videoda hem gruplarda geldi. Yani bu şimdi hep söylüyorum ya, insanlar öyle bir anlatıyorlar ki sizlere. Bakın arkadaşlar, şurayı iyi anlayın. Futbol böyle işte şu değil. Bak, bahisle futbol bambaşka bir hadise. Şimdi futbolu insanlar zannediyor ki televizyonda izledikleri gibi işte sağdan işte o gelecek, soldan kontra yapacak, işte duran toplardan işte kafayla gol atacak. Size bunları anlatıyorlar. Bakın böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunlarla yanılırsınız. Her maçın hikayesi farklıdır. Her maçın hikayesi farklıdır. Yani demem o ki, bunu neden anlatıyorum mesela Bayern Münih Inter değil mi? Herkes bir tutuyordu değil mi? Ben size ne dedim? Benim ben tarafım Inter'deyim. Inter Bayern Münih'i yener. Şimdi neden? Şimdi bakın arkadaşlar, her maçın hikayesi farklıdır. Bugün Bodrum Antalya ile oynar, başka bir oyun oynar. Bugün Bodrum gider Kayseri ile oynar, başka bir oyun oynar. Bodrum Samsun'la oynar, başka bir oyun oynar. Dolayısıyla yani şimdi şu demek değildir. Sen maçı izliyorsun oturup Bayern Münih'i veya işte Bodrum, hangi takımı izliyorsan. İzliyorsun. Uuu ulan ne biçim top oynadı. Haftaya ben buna kesin gol alırım ya da taraf alırım. Değil abi. Değil, öyle bir şey yok. Bu bak, bu işte futbol cahilliğidir. Yani şunu not alın arkadaşlar aklınızın bir köşesine. Size kim ki kim ki maçı anlatıyorsa öyle olacak da böyle olacak da kontrollerle çıkacak da işte şu olacak da bu. Bak, futbol cahildir. Net söylüyorum bunu. Bu şekilde size bahis veren insan futbol cahildir. Ben sana bu şekilde şunu anlatırım. Bugün oynadı mesela değil mi Bayern Münih? Ben bugün Bayern Münih'in oynadığı maçı oynarım. Ama sana şunu diyemem. İşte Bayern Münih'i zaten biliyorsunuz. Bunu bu şekilde oynayacak, bunu diyemem. Çünkü abi her maçın hikayesi farklı. Bunu asla ve asla unutmayın arkadaşlar. Şimdi bak mesela geçen hafta Sevilla Atletico Madrid maçı oynandı değil mi? Videoda anlattım. Direkt iki olur dedim size. Bak iki lira küsür orandan. Direkt iki olur dedim. Şimdi bak mesela bu maçta hikaye farklı. Valencia deplasmanda Real Madrid'i yendi. Bak bak Valencia deplasmanda Real Madrid'i yendi. Sevilla kendi sahasında Atletico Madrid'i yendi. Şimdi ben de size diyeceğim ki ben bu maçı Sevilla kazanır diyeceğim. Şimdi neden? Ya hoca biri Real Madrid'i gitti deplasmanda yendi. Biri kendi, işte bu söylediğim buraya geliyor. Futbol bambaşka bir şeydir arkadaşlar. Bunu yaşaman lazım. Buradan beslenmen lazım. Bunu hayatında hissetmen lazım. Dediğim olayı anlayabilmen için. Şimdi ideal oyunumuz bu maçta karşılıklı gol var. Nedenlerini söyleyeyim. Şimdi Valencia dediğimiz takım Real Madrid maçında bir galibiyet aldı. Doğru. Ama neden aldı? Real Madrid'in zaten aklı Arsenal maçında.
Yani Arsenal maçına bilenmişti. Ancelotti niçin bilendi? Çünkü Ancelotti de çok iyi biliyordu. Ben maça da dedim Arsenal tehlikeli rakip Real Madrid'e. Yani Real Madrid geçen maç Atletico Madrid bedavadan eldi. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde birçok insanın favorisiydi değil mi? Liverpool da birçok insanın favorisiydi değil mi? Benim değildi. Ne Real Madrid ne Liverpool. Şimdi Ancelotti de takımının nereye gidebileceğini, ne oynayabileceğini bildiği için hafta içindeki Arsenal maçına kafayı kilitlemişler. Hem takım olarak hem hoca olarak. Ama ne oldu? Anlatıyorum ya ben size. Bunu bir iki önce videoda da anlattım. Dedim ki sen sadece işte bunu Dortmund için söylemiştim. Sen sadece lige endekslenirsen veya sen sadece ligi bırakıp Şampiyonlar Ligi'ne endekslenirsen, Avrupa'ya endekslenirsen, ligdeki maçları boşlarsan veya Avrupa'daki maçları boşlarsan futbol oynamayı unutursun. Hangi taktiği nerede oynayacağını unutursun işte. Bunu yaşadı Real Madrid. Şimdi kendi ligine geri döndü. Kralın takımı. Biz kralın takımından geçen sene ekmek yedik dokuz orandan. Şampiyonlar Ligi şampiyon olur dedik. Bu sene elimizi bile sürmedik. İşim olmaz. Çünkü olamaz. Şampiyon falan olamaz dedik. Şimdi burada bu Valencia ve Sevilla'nın maçında şu var. Biri Real Madrid galibiyetiyle kendi evine dönen, sükseli bir galibiyet alan, biri de kendi evinde hak etmediği bir mağlubiyet alan ama zor bir deplasmana gelen Sevilla var. Şimdi burada şu var. İki takım da artık gol atmayı öğrendi. Bu takımlar ligin başında bu golleri atamıyorlardı. Artık gol atmayı öğrendiler. Dolayısıyla burada iki takımın da belli performanslarda sahada geriye yaslanacaklar. Belli dakikalarda, belli zaman aralıklarında. Bu zaman aralıklarında birbirlerine fırsat verecekler. Biraz sen gel, ben dinleniyorum. Biraz şimdi sen gel. Hani boks maçındaki gibi. Boks maçlarında nasıl? Ringin bir köşesine alır köşeye tık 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 dinlenir diğer rakip. Sen dayak yediğini zannedersin. Yani biz dayak yediğini zannederiz ama aslında o dinlenir. Çünkü işi bilmiyoruz. Zannediyoruz ki dayak yiyor. Halbuki o yumruklar ona hiçbir şey ifade etmiyor. Hissetmiyor bile. Sadece dinleniyor. Şimdi futbolda da işte bak bu var. Şimdi Valencia saldırıyor değil mi? Sen zannediyorsun ki Sevilla hep böyle kapanacak. Valencia'da işte üçlük dörtlük yapacak. Maçı izlerken bunu düşün. Değil işte. Nefes alıyor takım. Bu maçta öyle bir maç olacak. Nefes alacaklar, nefes verecekler. Bu nefes alışverişlerinde aralarda birbirlerine birer tane gol atarlar. Ben bu maçı karşılıklı gol var olarak tutuyorum arkadaşlar. İdeal oyundur. Bak bu maçta ideal oyun karşılıklı gol var. Alternatif oyun da bak her ne kadar size videonun başında iki dedim ama bu maçı iki falan tutmuyorum. Benim bu maçtaki beklentim bir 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 skor. Tıpkı geçen hafta içi Leganes maçında verdiğim gibi bir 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 skor bekliyorum. Bak ben bunların reklamlarını da yapmıyorum ha. Çomar kardeş! Duyuyor musun beni Çomar kardeş? Sen duyuyor musun beni? Bozacıyla şıracı da beni duyuyor mu? Bir el kaldırın bakayım, duyuyorsunuz. Duyuyorsunuz. Hele o büzük taşlar yok mu? O büzük taşlar hep bendeler. O büzük taşlara da selam olsun. Bu arada bu böyle bak böyle bizim benim bu videolarda verdiğim maçları gruplarda veriyorsunuz ya. Ben notları alıyorum. Kurnazlar, ah çakallar, ah. Bir de Ediyle biriler var. Onlara da selam olsun. Bak öğrenin. Anlatacağım size. Şimdi bunlar mesela böyle anlaşayım. Mesela anlatıyor. Diyor ki böyle böyle olur ama bak bu maçta bu ihtimal de var. Sonra Maç o ihtimalle bir şunu diyorlar. Biz bunu da zaten söylemiştik değil mi? Yani yatarsak da bu. Ulan zaten üç tane ihtimal var bu maçta. Müptezel. <laughs> Beni çok eğlendiriyorlar. Ama bunların peşine takılan insanlara bunlara güldüğümden daha çok gülüyorum. Yemin ediyorum bak. Ya zerre futbol bilgisi olmayan insanlara ya. Neyse bak maç sonu bir bir gibi bir skor bekliyorum. Dolayısıyla bir bir beklediğim için burada size ne vereceğim? Alternatif oyunda iki üç gol bastı. Çünkü bu maç bir yere kayarsa iki bir kayacak. Ya bu maç bir sıfır bitmez arkadaşlar. Bu maç bir sıfır bitmez. bir bir beklentim. Kayacaksa da Valencia Sevilla, burayı kestiremiyorum. Bana göre Sevilla'ya kayar ama yani zor bir ihtimal. Çünkü zor bir ihtimal. Ya bu iki takımda da böyle iki tane organize gol atacak bir yetenek yok. İşte Real Madrid'e attığı golleri gördünüz Valencia. O yüzden bir birde kalma ihtimali çok yüksek. Alternatif oyunda iki üç gol aralığı arkadaşlar. Bu birinci maçım. İkinci maçımız. Şimdi ikinci maçımıza geçmeden önce arkadaşlar bakın videoyu beğenmeyi unutmayın, bu bir. İkincisi çarşamba akşamları Upscore kanalında Spor Toto programı yapıyorum. Spor Toto programını izlemeyeniniz varsa oradan izlesinler. Neden bunu söylüyorum? Spor Toto oynamam mühim değil. Orada Süper Lig'deki bütün maçları anlatıyorum. Avrupa'daki maçları anlatıyorum. Tam on beş tane maç. O on beş maç içinden kendinize maçlar çıkartabilirsiniz, kuponlar yaratabilirsiniz. O yüzden oraya abone olup izleyin. Bir diğer hatırlatma. Prestij kanalı. Prestij kanalına abone olun. Önümüzdeki sezon bambaşka bir konsept olacak o kanalda. O kanala çok büyük ağırlık vereceğiz. Hemen hemen her gün yayınlar yapacağız. Bambaşka bir konsept olacak ve oradan çok nemalanacaksınız. Orada forma hediyelerimiz olacak, maç biletlerimiz olacak, bir sürü hadise olacak. Hemen hemen her hafta, her ay bir şeyler vereceğiz. Bir de bakın şimdi bu cuma gününün sorusunu da soracağım size. Ama şu var. Mesela cuma gününün sorusunu da sorayım, maç sorusunu. Lens maçının skorunu size soruyorum. Lens maçı ne olur? Lens maçının skorunu doğru tahmin eden bir arkadaşımızı cumartesi günü gruplarımızla ağırlayacağız. Bakın arkadaşlar beş kişi on kişi buluyorsunuz, yazıyorsunuz arkadaşlar, net söylüyorum. Aranızdan bir kişi çekiliş yapılıyor. Instagram, Twitter'da paylaşıyoruz. Bizimle yazışıyorsunuz. O yorumu, skoru yazdığınızı bize ispatlıyorsunuz, gösteriyorsunuz. Biz de aramıza alıyoruz. Bu kadar. Ama sen bunu bir gün sonra bize yazarsan bu hakkı kaybediyorsun kardeşim. Burada yapacak bir şey yok. Yani mümkünse yani yaz yani, bu zor bir şey değil. Şimdi bunun yapan çok insan var. Birinize tolerans gösterdiğim zaman diğerlerine haksızlık yapmış olurum. O yüzden orayı takipte kalın. E takip etmiyorsun Instagram'ı, ben yazdım ben buldum diyorsun yorumlar. Böyle bir şey yok. Instagram'dan bizi takip edin. Cumartesi günü aramızda olun. Şimdi bu yorumların içinden de bak önemli olan hadise asıl bu. Sene sonunda şampiyon olan takımın imzalı formasını hediye edeceğim. Bak bu çok önemli. Burada Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu, ya fanatikliğin bir lüzumu yok. Bu bir anıdır. Bunu al beş sene sonra internetten satışa çıkartırsın, para kazanırsın. <laughs> Ya bak bizim Türk'ün aklı. Ben yapmam böyle bir şey de yapan olur. Çünkü abi bak bu bir, ya bugün Mourinho'nun imzasını almak. Mourinho'nun imzası bir formada düşünsene Fenerbahçe. Fenerbahçe forması. Sen Galatasaraylı ol, Beşiktaşlı önemli değil ki. Dzeko'nun, işte orada Talisca'nın, değil mi? En-Nesyri'nin, bak bunlar yıldız isimler. Öbür tarafta Galatasaray'ın şampiyon olduğunu düşünelim. Icardi'si, Osimhen'i, işte Morata'sı, abi Muslera'sı efsane adam, kaç tane yıldız taktırdı Galatasaray'a. Kaç tane şampiyonluk yaşadı, kaç tane maça çıktı.
Bak bunlar önemli. Bir anıdır. Alın bunları çerçevelettirin, evinizin odanızın bir köşesine asın. Bu formaları kazanabilmek adına yapmanız gereken çok basit. Bu skorları yazıyorsunuz ya. Bu skorları yazın abi. Bir tane mi hesabım var? İki tane mi? Üç tane mi? Yazın abi. Yazın. Çekiliş hakkı kazanın. Sene sonunda buradan size forma dağıtacağım. Bu hatırlatmayı da yaptık mı? Gelelim ikinci maça. Bak gruplarla ilgili görüyorsunuz değil mi? Katıl grubu yok. WhatsApp numaram yok. Bunlara bak girmiyorum. Farkında mısınız? İnsanlar bunlara elli tane şey anlatıyorlar size. elli tane grupları var. Benim grubuma da gelmeyin arkadaşlar. Parası kıymetli olan gelmesin. Gelmek isteyen zaten bir şekilde buluyor, geliyor. Bir de ekstra bunun reklamını yapmayayım. Red Light Rapperman bu. Gelmek isteyen buluyor. Geldik ikinci maça, Wolfsburg Leipzig. Şimdi Leipzig'te bir hoca değişikliği biliyorsunuz. Bu hoca değişikliğinden kaynaklı oyunda bir düşüş zaten vardı. Daha da aşağı bir düşüş oldu. Bunun da yegane nedeni çünkü takım sahipsiz. Biz bu sene ne oluyor, nereye gidiyoruz alar. Ya Şampiyonlar Ligi'nde bu kadar kötü bir Leipzig ben senelerdir hatırlamıyorum Avrupa'da. İnanılmaz. O puan durumunda, puan yani puanlamada oralar Şampiyonlar Ligi'nin bitirmesi inanılmazdı. Ya burada Red Bull'un sponsorluk anlamında bir ayrılık mı var nedir? Yani böyle bir ufak tefek yazılar okudum bir de Almanya medyasında filan ama bilmiyorum şimdi. Ama şu var, bir hocayla anlaşacaklar. Bu hocayla da bir an önce anlaşmalılar aslında ama Almanlar bu tip şeylerde çok üstüne düşmüyorlar. Yani sezon sonuna, yeni sezonda bir hocayla anlaşacaklar. Şimdi bu takımda bu düşüş devam ederken Wolfsburg da haftalardır düşüşte. Yani Wolfsburg'a bir bakıyorsun abi, haftalardır neredeyse gol atamayan bir takıma döndü Wolfsburg dediğin takım. Şimdi geçen hafta Union Berlin'e gol atamadı. Ondan önce Heidenheim gibi bir takıma, ya bu ligin en çok gol yiyen takımlarından birine gol atamadı. Augsburg'a gol atamadı. Şimdi üç maç üçü de alt bitti. Ya son dört maçı alt bitti de üç maçta gol bile atamayan bir Wolfsburg. Ve karşısında yani kendine gelebileceği bir rakip var. Çünkü sahipsiz, ortada kalmış böyle bir takımla mücadele ediyorlar. Edecekler daha doğrusu. Ediyorlar demeyeyim de edecekler. Şimdi Marco Rose'tan sonra bu takımın başına kim gelecek onu göreceğiz ama tabii bu takım her ne olursa olsun genlerinde kazanma alışkanlığı var. Forvet hattı Sesko, Openda falan bunlar güzel ayaklar. Dolayısıyla ben iki tane formunda düşüş olan takımların birbiriyle karşılaşmasında karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. Çünkü Leipzig'in Avrupa'da olması lazım. Bu sponsorlar Avrupa'da olmazsan çekerler kendileri geri. Ki Avrupa'da da olacaktır ama Şampiyonlar Ligi olur, ama Avrupa Ligi olur, ama Konferans Ligi olur, onu göreceğiz. Ama Leipzig'in bu tip engelleri de aşabilmesi. İdeal oyun karşılıklı gol var. Alternatif oyun da bu maçta iki buçuk gol üstüdür arkadaşlar. Taraf bahsinden uzak durun ben bu maçta. Taraf bahsi illa hocam ver bize diyorsan deplasman kazan. Bu da size cuma günden vereceğim ikinci maçtır. Üçüncü, dördüncü maçım yok. Gruplarda vereceğim maçlar var çünkü. İnşallah cumartesi ve pazar içi daha fazla maçları sizlere anlatacağım. Biliyorsunuz ki dörder maç filan anlatıyorum cumartesi günleri, her ligden bir tane. Bir sonraki videoda tekrar sizlerle beraber olmak ümidiyle. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Yazdığımız gibi gelsin ama öncelikle sizlerin yazdığı gibi gelsin. Hepimize bol şanslar.